Motorunu sıkıştırırsan çıkmaz bak.
Takıyorum.
Tamam mı? Düşünüyor musun?
Şey var anne kucağıma. Kocaman yüzler var.
Rüzgar mı?
Şey yüzler var ya. O. Yüzler. Bir de yüzler çıktı.
Allah. Motorun orada kaldı ama şu an. Peki düşerse?
Motorum. Motorum mu?
Evet bak burada kaldı motorun.
Aa! Orada kaldı. Alayım motorumu. Motor ne? Ben şaka yaptım burada. Şaka yaptın yoksa.
Yosa.
Şaka mı?
Yosa şaka yaptım yosa.
Şaka yaptın bana. Şaka yapma.
Şaka yapmayın mı?
Bak sen küs.
Küs, nasıl küsüyorsun?
Küs. Küstüm.
Küstün tamam.
Küstüm ben sana. Oyuncaklarımı oynamayacağım. Yavaş yavaş oynayacağım. Yavaş yavaş.
Lavaş lavaş oyna. Lavaş lavaş. <laughs>
Hikaye.